İyi gidiyor.
Buyurun, buyurun, buyurun. Yavaş, yavaş.
Evet Dane Hanım, oturmayın hiç. Evet. Salona girdiniz. Sonra?
He, böyle salona girdim işte. Kanepeye doğru giderken ayağıma bir şey takıldı. Ee, elimi kolumu artık eğildim, yokladım. Baktım İhsan.
Saat kaçta kalktınız?
Altıda. Başucumda saat var, o çalar sabahları, öyle uyanırım. Oradan bilirim saati.
Saat altıya kurulu savcım, doğrudur.
Meltem sen? Annen seslenince mi girdin salona?
Ha ha. Evet ben e, uyuyordum. Annemin sesine uyandım, odaya geldim. İşte babamın başında ağlıyordu.
yüz on ikiyi kim aradı?
Ben.
Neden sen değil?
E, telefonu yok. Yıllardır da olmamış biliyorsunuz.
Öyle mi Yekta Bey?
Öyle savcım.
Annene telefonu sen verdin yani. Öyle mi? Neredeydi telefonunuz?
Ee, şey...
A- anne, annem yeleğinin cebindeydi ya, yeleğin cebinden çıkarttın.
Nerede o yelek? Görelim bakalım.
Gel abicim, biliyorsundur yerini. Hadi abicim. Gel.
Dane Hanım buyurun, siz oturabilirsiniz artık.
Bahse konu yelek savcım.
Bu mu? Biz onu yanımıza alalım. Dane Hanım maktule ve bıçağa dokunduğuna göre üzerinde de kan olması lazım. Kriminale verelim, incelesin güzelce. Bir hata yapmayalım.
Meltemciğim sen de otur. Gel annenin yanına.
Ciğerim şu deli torbasını ver bakayım bana. Bir aç beni. Aç aç aç. Ha. Ha, sağ olasın.
Seni de beklettik böyle dışarıda. Üşüdün mü? Atilla. Annenle ablan bir şey saklıyorlar. Ben bunun ne olduğunu senin bildiğini düşünüyorum. Eren bir getir bakalım onu.
Bak bakalım aslanım.
Baban öldüğünde annenin üstünde bu mu vardı? Acele etme, düşün, iyice bak.
Ilgaz savcım olmuyor ama. Yani varsa bir sorunuz bizim yanımızda lütfen. Ayrıca ifadeyi alacaksınız çocuk savcısı, çok rica edeceğim.
Yelek doğru mu? Üstünde o mu vardı? Ha? <sighs> Telefonu da cebinden çıkarmadı o zaman.
Ölsün diye bekledik. Başında. Başka türlü eziyeti bitmeyecekti ki. Sonra işte annem geldi odadan aldı telefonu. Ben kıpırdayamadım. Kalkamadım ki. Anlayacak o savcı. Değil mi?
HALLEDECEĞİZ, merak etme. Şş, merak etme, HALLEDECEĞİZ.
Hadi çocuğum sen üşüme eve gir. Anne, abla ne diyorsa onu yap, tamam mı? Ayrıca bu savcı sana soru sorarsa ben olmadan cevap verme.
Gitmediler mi daha ya?
Anca toparlandılar.
Çocuğu mu sıkıştırdı?
E tabii en zayıf halka ama ben izin vermedim. Vallahi kocan atmaca gibi gözünü gerçeklerin üstüne dikmiş, böyle pençeleri açık aportta bekliyor. Bakalım nereye kadar saklayacağız.
Saklayabildiğimiz kadar saklayacağız. Hay sen de sanki ilk kez yapıyorsun. Yakalarlarsa da meşru müdafaya döneriz.
Döneriz Ceylin'cim. İş ki evde işler tersine dönmesin. Adamla evlisin ya. Ya sana kızgın olduğu her halinden belli. Bir dost.
Ne alakası var ya? Bizde iş başka, aşk başka şekerim. Öyle biz senin bildiğin ilişkilerden değiliz.
Amin. İnşallah. Ee, ofise herhalde ha? Zira ilgilenmemiz gereken ölmemiş bir adam var. Hastane kayıtları, raporlar falan bulmuş hepsini. Kızlar gidip incelememiz lazım. Sonra da bir hastaneyi sıkıştıralım.
Önce emniyete gitmemiz gerekiyor. Senin Cengiz'in ifadesini görmen gerek. Hadi.
Ha, Ilgaz gösterecek sanki. Hala umudum var. Çok tatlısın.
Hadi hadi bin.
<laughs> Aç kapıyı aç.